Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meriç'ten yepyeni paylaşım geldi. Erkan Meriç ailesiyle birlikte çok güzel bir şekilde akşam yemeği yapmış ve akşam yemeği keyfi yapmışlar. Arkadaşlar, Erkan Meriç'in görüntüleri gizlice magazine sızdırılmış. Fakat Erkan Meriç bu durumdan birazcık rahatsız olmuş. Onun rahatsız olmasının nedeni ise fanlar arasında fikir karışıklığı yaranması. Fakat onu kale almadan sizlerden gelen paylaşımları paylaşmaya devam edeceğiz. Videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı, gelecek videolarımdan haberdar olmak içinse kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için sağ olun. Teşekkürler.